Hazreti Ali Efendimiz ilim bir nokta gibidir, alim onu bir nokta gibi anlatan insandır diyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin yazdığı bu risalelere bakınca biz bu meseleyi anlıyoruz. Çok enfes bir söz olduğunu idrak ediyoruz. Kalbimiz hissediyor. İlim bir nokta gibidir, alim onu bir nokta gibi anlatan insandır. Yani ilim nasıl bir nokta gibi olur? Mesela kainat bir kitaptır dersek Mustafa Hocam. Dünya bir kitaptır diyelim, dünya diyelim. Karalar ve denizler birer sayfa, birer bölüm diye düşünelim. Orada o karalardan, denizlerden bir türü orada bir sayfa olarak düşünelim. Herhangi bir türü. Mesela ne olsun bu? Portakal ağaçları olsun veya güvercinler olsun. Portakal ağaçları olsun. Portakal ağaçları orada bir tür. İşte her bir portakal orada ne oldu? Bir cümle. Yani portakal ağaçları bir tür. Her bir portakal ağacı tek başına orada bir cümle. O portakal ağacındaki her bir portakal tanesi bir kelime. O kelimenin o portakal tanesinin içerisindeki çekirdek nokta. İlim bir nokta gibidir, alim onu bir nokta gibi anlatan insandır. Allah o çekirdeğin içerisine bütün bu alemleri derc ediyor mu? O küçücük çekirdeğin içerisinde, atomun içerisine Allah Celle Celaluhu semavat memleketindeki peyklerin döndüğü gibi yörüngeler, elektronlar diziyor mu? Diziyor. İşte bu elektronlar kiminse güneş sistemini yapan zat aynı zattır. Güneş sistemi kiminse elektronun sahibi de odur gibi bir mana çıkarabiliriz.